Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye'den Libya iddialarına yalanlama değerli izleyenler. Geçtiğimiz günlerde Libya medyasına çıkan bir haberde Ankara'nın Humus Limanı'nı 99 yıllığına kiraladığı iddia edilmiş ancak söz konusu haber Trablus'taki hükümet tarafından yalanlanmıştı. Söz konusu iddiayla alakalı MSB'den de açıklama geldi. Libya makamları tarafından Homs Askera Deniz Limanı bölgesindeki sivil unsurların bölge dışına çıkarılması kararı alınmıştır. Bunun üzerine bölgeden çıkmak istemeyenler tarafından bu kararı protesto etmek ve kamuoyunda farklı algılar yaratmak maksadıyla Homs Askeri Deniz Limanı'nın söz konusu kısmının Türklere verilmek üzere boşaltıldığı yönünde asılsız iddialar ortaya atılmıştır. Ayrıca Türkiye-Libya arasındaki askeri işbirliği faaliyetleri Libya makamlarının talepleri doğrultusunda Libya Silahlı Kuvvetleri eğitim merkezlerinde ve danışmanlık boyutunda icra edilmektedir. Libya makamlarının aldığı kararın bizimle veya bizim faaliyetlerimizle bir ilgisi yok. Limanın boşaltılması olayı üzerinden konunun istismar edildiği, limanın ülkemize tahsis edileceği yönünde asılsız haberlerin Türkiye aleyhtarı üçüncü taraflarca çıkarıldığı değerlendirilmektedir. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.